Evet.
Ya ben senin konuşmandan hiçbir şey anlamıyorum.
Anket Sinan abi.
Bu nasıl konuşuyor dedi.
Kandırıyorlar kardeşim ya. Bizim arkadaşım ya.
Ankette Sumudica yüzde otuz iki nokta iki almış ve Fatih Terim otuz beş nokta altı.
Bizim Sergen az mı almış?
Fatih Terim halk, seyirci,
Sergen?
Vatandaş abi, vatandaş haykırıyor.
Fatih Terim vatandaş diyor.
Signor Terim, Signor Terim, Signor Terim.
Vatandaş Türkiye'deki derebeylerinin dükkalığa reddediyor vatandaş.
Oo.
İmperatore. Bak hocam ben her ne kadar objektif olsam da şimdi bana tepkililer vatandaş yani milletin çoğunluğu l'ultimo imperatore. Son imparator hocam.
Hadi hadi.
Ne olursa olsun
Peki.
Bir de ne diyorsun?
hataları da olsa Terim rakipsiz.
Ne imparatoru?
Sana bir şey söyleyeyim mi Rasim?
Bir dakika.
Oğlum. Hani bu lokantalarda böyle bir arada çıkıyor bir aşçı hani. <laughs> Aşçı. Hani biliyor musun? Lokantalarda yemek arasında çıkıyor.
Tabii. Söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi?
Bağırıyor.
Tabii.
Kebap.
Aa, falan diyor.
Hayır.
Aynı öyle Rasim ya.
Bak bunlar nedir biliyor musun?
Bir sus Rasim ya.
Türkiye'deki aşçıların ünlü yerler aşçı ya
Ha.
Hocam ben, ben Aşçı Rasim'in torunuyum.
Mudurnu'dan gelir. Bir dakika. Bu
Benim dedem Aşçı Rasim. Vallahi gerçek.
belli zaten.
Tire'de Aşçı Rasim. Hatta Rasim dedemin de babası Aşçı Mehmet. Bizim İzmir'de bir laf vardı. Suyundan da koy Aşçı Mehmet. İşte o
Tamam da
Ondan koy tabii.
suyundan da koy Aşçı Mehmet benim büyük dedemdir. İzmir'de atasözü olmuştur. Mesela ben suyundan da koy.
ama senin kadar böyle fazla şey yapmıyorlardı.
Aşçı Rasim Tire'de
Ya bunu sen bu
Araya girmiyorlardır.
Gökçen Lokantası.
bu o Sinan o işi de yapar.
Oo.
Aslında Rasim en güzel şeyi yapar. Cazgır Ra, Cazgır Rasim.
Ama ben yumurta bile kıramam ya.
Ya Cazgır.
Allah benim belamı versin ya.
Bir dakika. Bir dakika. Sen için ne diyorsun?
Hocam Cazgır Rasim.
Pardon. Fatih Hoca için ne diyorsun?
Cazgır Rasim.
L'ultimo imperatore.
Sinan abi.
Türkçesi ne?
Son imparator.
Peki. Cartone Imperatore ne demek?
Ya neler söylüyor
Yapma
Ayıp, ayıp hocam,
ya.
hocam şimdi.
ayıp. Ne?
Ben gidiyorum. Ben, ben
Ayıp,
Halk birinci seçmiş,
protesto ediyorum seni.
ayıp.
sen karton
Ay, ay.
Protesto
Ne var?
imperatore diyorsun ya.
ediyorum seni.
Karton İmparator hakaret değil ki.
Yapma hocam ya.
He?
Ben söylüyorum kardeşim, Fatih Terim'i insan olarak severim ama benim için son imparator değil, zaman zaman karton imparatordur.
Protesto ediyorum. Seni protesto ediyorum. Hayır.
İmparatore Cartone.
Halk
Hocam, Fatih Hoca, bak.
Ne var? Hani demokrasi vardı? Hani ben bir dakika. Bir dakika.
Yeni geldi kavga ettim. Mahkemelere düştük. Ünal Aysal'ı tuttum. Ama objektif baktığında da üç kere gitti, dört kere geldi rahmetli Demirel gibi.
Evet. Evet.
L'ultimo imperatore.
Son imparator. Bir daha kodluyorum ben de.
Son imparator.
Rasim seni seni kime benzetiyorum biliyor musun?
L'ultimo. Söyle abi.
Hani bu askerler, askerlerde başçavuşlar vardır. <laughs> Anladın mı? Evde fırçayı yerler, gelir elleri fırçalarlar, konuşurlar, bağırlar.
E baba, babası da babası da babası da
Aynı öylesin biliyor musun? Aynı öyle.
Babam Kıbrıs gazisi.
Rasim'in babası Kıbrıs gazisi.
Biz askerdeyken, biz
Bu
Tabii.
askerdeyken bir tane bizde vardı, başçavuş vardı abi.
asker oğlu bu.
Yine dedik, dedik ya komutanım yine evde fırça